Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir zaman sonra yine genel durum videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar bakalım ne durumdayız. Yavrular ne alemde, biraz onları göstereceğim. Arkadaşlar uzun bir zaman oldu diyorum çünkü bazı işlerle uğraştım gene. Açıkçası bu hafta sonu sizin için İstanbul'a gidecektim. Dünya Kupası'nı çekmeye gidecektim arkadaşlar. Dünya World Show'u çekmeye gidecektim. Muhabbet kuşu falan ama iyi ki gitmemişim diyorum. Çünkü giden herkes hayal kırıklığına uğramış. Katılım çok az olmuş. Ee, yani doğru düzgün kuş katılmamış. Yurt dışından artı kıvrık gaga çok azmış. Yani genel ağırlık olarak kanarya olmuş. Yani boşu boşuna bir emek harcayacaktım. Hem de bazı yani iyi ki gitmemişim diyorum. Kızım rahatsızlandı. Onunla kaldım. Yani ona yardımcı oldum. Dahası bacanağımı kaybettim. Arkadaşlar maalesef e, koronadan kendisi vefat etti. Daha kırk beş yaşında oldu bu olay ve de tansiyon rahatsızlığı yüzünden tansiyonun artması sonucu. Lütfen arkadaşlar buradan size şunu söylüyorum, dikkat edin. Allah korusun. Yani bu korona sinsi bir şey ve hala geçmiş bir şey değil. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Allah size göstermesin inşallah. Neyse daha fazla canınızı sıkmayayım. Evet şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar. Ne durumdayız siz de merak etmişsinizdir. Şöyle bir bakın. Arkadaşlar öncelikle bu takımla başlıyorum. Bu takım arkadaşlar e, yani iyi bir takımdı benim için. Güzelce yumurtalarını yaptı. Tam böyle yavrular çıkacak diye beklerken dişi ansızın bir kafası attı dişinin. Tamam mı? Bu ender mutasyonlarda olur arkadaşlar. Bunu anlayamıyorum ben. Ender mutasyonların kafaları atıyor arkadaşlar bazen. Ne yaptı? Bir kalktı, bir yattı. Dolayısıyla da yavrular yarı gelişti. Bugün yumurtaları açtım bir iki gün önce pardon. Şey bir iki gün önce diyorum. Ee, çok önce arkadaşlar yumurtaları aldım ama açmadım yumurtaları. Yuvalığı çıkarmıştım. Bugün de yumurtalara bakayım dedim yani şey yapamamıştım, atmamıştım yumurtaları. Hepsi doluymuş arkadaşlar. Yani hepsi doluymuş ama tabii ölmüşler zaten yani ben aldığımda da ölmüşlerdi. O yüzden öyle atmadığım için şöyle bir bakayım dedim ne kadar gelişmiş. Yarım yamalak gelişmiş. Şimdi ikinci denemede ben bundan ümitliyim. Bakalım inşallah şöyle rahatlıkla şey yapacağız. Hemen aşağıya gelecek olursak bu, burada Blue Texas'ımız yalnız. Bununla ilgili planlarım var. İyice kızdırıyorum arkadaşlar. Zaten kendisi de kızgınlıktan bakın geberiyor. Ee, inşallah arkadaşlar güzel bir şekilde buna bir şeyler yapacağım. Hemen buraya gelecek olursak buradakilerin yavruları büyüdü. Şöyle bir göstereyim. Ben sevinmiştim arkadaşlar buna. Dördünü de Texas sanıyordum ama bugün acı haberi öğrendim. Maalesef arkadaşlar sanırım Texas ikide iki.
Yani iki arkadaşlar. Şu iki tane Gold Texas var. Ee, diğerleri arkadaşlar Opal'in. İkisini de ben Texas sanıyordum şu ufaklıkların. Bugün tüyleri çıktı. Yani Texas'a döndürmedi. Gördüğünüz gibi kanat uçları siyah çıkıyor arkadaşlar. Biri gri mutasyon, biri de zeytun yeşil. Ama şu ikisi arkadaşlar Gold Texas. Yani Gold Texas olduğu belli. İnşallah arkadaşlar bakalım hayırlısıyla büyürler. Biz de güzel güzel yavrularını alırız. Bakalım. Şöyle bir fotoğraf alayım da. Evet. Maşallah diyelim. Hadi bakalım ufacıklar geçin. Evet, bunları koyuyoruz arkadaşlar. Ee, kötü değil ama şöyle bir planım var. Bu dişiyi arkadaşlar bu Blue'ya işleyeceğim. Bu Blue'ya albinoyu vuracaktım, sonra vazgeçtim. Ee, Blue Texas'a. Bu Blue Texas'a biz şu kuşu eşleyelim. Bu erkeği de başka bir kuşa eşleyelim. Erkek sonuç olarak bir taşıyıcı. Hemen aşağıya gelecek olursak bunların yavruları da arkadaşlar büyüdü. Şöyle bir bakın maşallah. Bunları da sevinmiştim arkadaşlar yine ama erkek Texas var Allah'tan, o güzel. Gördüğünüz gibi bunlar da arkadaşlar sanıyorum beşte iki Texas çıkarttılar. beşte iki Texas da bunlar da var. Gel bakayım yavrum. Ah, elimi ısırıyor anne, çok kötü. Annesi çok koruyucu buna karşı. Güzel de bir kuş maşallah. Tamam anne yavrunu öldürme. Baya arkadaşlar sağlam şey. Bakın bir tane mor çıktı. Şu erkek çıksaydı iyiydi ya. Ama dişi bu arkadaşlar. Mor, çok güzel bir mor çıktı. İsteyene bunlar sahiplendirilecek. Haberiniz olsun. Keşke Texas üç olsaydı ama maalesef arkadaşlar şu küçüğü de ben Texas sanmıştım ama tarçın çıktı. Texas'ımız iki tane. Bir Texas daha var. Bir tane de Opal Texas olması lazım. Ta arkada bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an arkadaki. Annemiz zaten yeni bir Songül <laughs> vakası. Evet. Maşallah. Hemen buraya geçecek olursak arkadaşlar bunlar gerçekten saçma sapan bir inada girdiler. Ee, ama yap, bunlar yenerler. İnşallah yuvalığı benimser. Yani gidip gidip şu köşelere yumurtladı. Apır sapır. Yani gıcık etti beni. İnşallah arkadaşlar. Çünkü ikisi de Rainbow kanatından gelme kuş. Rainbow atması kaçınılmaz diyorum ben. Bakalım göreceğiz. Hemen yukarıya gelecek olursak bunun da çıkımı başladı. Allah'ım şuna bakar mısınız arkadaşlar? Daha şimdi çıkmış bu.
Çok küçük yalnız ya. Bu yaşayabilir mi bilmiyorum. Minnacık bir tane var arkadaşlar. Yeni çıkmış. İnşallah daha beslenmemiş. Hayırlısı da beslenirse yaşar. Yani anne daha henüz anlayamamış onu herhalde. Bakın diğerleri daha şey aktif. Evet, bu arada arkadaşlar pilim şey bitti, şarj bitti. Bir dakika. Evet, ışıklar canımdan bezdirdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Yukarıdaki takım hala inatta. Yani bilmiyorum, sabrın sonu selamet diyeceğiz. İşte bunlarda da bir rainbow genleri olduğu için arkadaşlar, dolayısıyla e, biraz sıkıntı çıkartıyorlar. Ama olacak. Bakın yavaş yavaş dişimiz tava gelmiş gibi sanki. Biraz kızışmış gibi. Yani yuvalık takmadan önce köşeye yumurtladı. Şimdi yuvalık taktık, vazgeçti. Şuraya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu takım maşallah iki tane verdi. Forpus yavruları, yumurtaları cort oldu. Arkadaşlar kuşlar iri. Yani bunlar e, jumbo tarzı kreminolar olacaklar. Maşallah. Şöyle bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi normal kreminolardan biraz farklı. Biraz daha iri olacaklar. Ha, çok da iri olmayacaklar. Çünkü babanın genleri tutacak. Annenin genleri şey yapacak. Biraz irilik verecekse verecek. Bakın anne jumbo. Baba ise çek arkadaşlar. Buradan pek boyutları size şey gözükebilir ama öyle. Yani baba ince bir kuş. Anne kalın bir kuş. Anne işte tam çekemiyorum yukarıda olduğu için. Bir de ikisi birbirine çok benzediği için şey olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ağzı burnu kan içinde değil, merak etmeyin, annenin pancar yediği için böyle. Bunlar arkadaşlar icraata girdi girecekler. Oluyor bir şeyler. Hayırlısı. Bunların çıkımları bitti bitecek. Şöyle göstereyim. Maşallah et yığını bol bol çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim merak ettiğim işte buradan rainbow kapabilecek miyiz yoksa hepsi sarı yüz opal mi gelecek? Bunların da çıkımları arkadaşlar sürüyor. Çiçeği burnundalar. Bunlar biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Diğer cort yumurtalar da var ama önemli değil. Önemli olan arkadaşlar bu kuşların bu deneyimi yaşaması. Yani kuşlarınız yumurtlasın arkadaşlar. Bir deneyim kazansın. Ondan sonra zaten verim artar. Bunlar biraz inadı yener gibi arkadaşlar. Dişinin kıçında bir şişme fark ettim. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi hafiften. Ee, şey yapıyor yani yuvalıkla ilgilenmeye başladı arkadaşlar. Yuvalıkla ilgileniyor dişimiz. Hayırlısı. Ee, yani lacewing çekinik parçalı bir erkek koyduk. Bakalım ne çıkacak göreceğiz. Forpilere gelecek olursak.
Arkadaşlar buradaki forpilerimizin dişisi daha tam olgun değil. Ama olgunlaşma aşamasında. O yüzden de bu yuvalığı taktık. Giriyor çıkıyor. Bunlar yumurtlar muhtemelen. Burada da arkadaşlar bir sorunumuz var. Ne sorunu? Bu kuşun arkadaşlar erkeğinde bir dölleme sorunu var. Nedense inolar, yani ino diyorum pardon, özür dilerim. Kırmızı göz şeyler, forpuslar biraz üretimde şeyler arkadaşlar, nazlılar. Böyle bir şey söz konusu. Bakalım göreceğiz. Bunların bugün bebekleri çıktı. Bakmadım. Bir bakayım isterseniz. Maşallah diyelim. Bakın yumurtanın kabuğu çıkmış. Bir gider misin kardeş? Evet. Ha, bakın aşağıda gözüküyor hemen hemen. Bunlar arkadaşlar ortak yatarlar yumurtalara böyle. Kafalarına göre. Dişi de erkek de söz hakkı vardır. Bakın aha, gördüğünüz gibi ilk bebek çıkmış. İnşallah beslerler arkadaşlar. Beslemezlerse ben devreye girmek zorundayım gene. Hayır yani bundan öncekileri beslediniz. Bunu da bir zahmet besleyin. Bunları arkadaşlar yuvalık taktım çünkü artık e, bakın dikkat ettiyseniz erkek e, smokinini aldı. Dişi de hazır gibi. Biraz gençler ama biraz bir şeyleri öğrensinler arkadaşlar. Göreceğiz bu kobalt takımımız ne yapacak. Bunlar işte yumurtlar arkadaşlar muhtemelen. Bakın dişi erkek girmiş, dişiyi çağırıyor herhalde içeriye. Bunların, pardon arkadaşlar, dişisi bunların şeydi. E, dişisi yeşildi. Dişisi girmiş. İçeride kazıyor, başlıyor. Bunlar da arkadaşlar inşallah yapacaklar gene. Yeni başlıyorlar. Bunlara ve takmadım çünkü bunlar gerçekten en küçük takımım diyebilirim. Pardon, en küçük takımım bu değil. Bunların bir iki ayı daha var arkadaşlar. Bir iki ay sonra bunlara da takacağız. Bunlar yumurtladı Allah'a şükür. Güzel bir şeyler çıkacak. Hayırlısıyla bekliyorum. Olive erkek, tarçın şey, tarçın muave dişi. Bunlara bugün yuvalık taktım. Dişimiz çok toy. Erkeğimiz tecrübeli. İnşallah erkek ona bir şeyler öğretir arkadaşlar. Hayırlısı. İşte bu erkeğimiz yalnız kaldı. Buna acilen bir dişi lazım. Kırmızı göz olursa da iyi olur. Bakalım. Boklar gene arkadaşlar şeye sıçrıyor. Duvara sıçrıyor. Ona bir çare bulacağız. Bunlar benim ürettiğim muaveler. Bunlar arkadaşlar verilecek. Haberiniz olsun. İsteyen olursa veririm. Ama istemezlerse de bizde damızlık kalır. Bir dişi bir erkekler. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Hemen burada yeni yuvalık taktım. Bunlar bugün bu, hemen girmiş zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişisi bekliyor. Şu forpus yavrularını göstereyim. Maşallah diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar forpus yavrularımız da şey oluyor, büyüyor.
Yukarıdaki takıma da yuvalık taktım arkadaşlar. Bunlar da kobalt bir takım. Bakın girmeye başlamış şimdiden. Evet, adam olacak çocuk kendini belli eder. Hadi hayırlısı. Kirazımız tüyden çıktı. Çıkacak arkadaşlar. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi. Yuvalıklarını bu hafta takarım ben bunların. Ama ee, Adelay'la yeni erkeğimiz daha henüz arkadaşlar, e, Adelay daha tam tüyden çıkmadı. Çıkıyor yavaş yavaş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam çıkınca ona da yuvalığı takacağım. Aralarında bir bağ oluştu mu oluşmadı mı da belli değil. Yani birbirlerini görmezden geliyorlar gibi geliyor bana. Adelay arada bir çakıyor sanki. Neyse bakalım. Hemen burada arkadaşlar şovlarımızı daha eşlemedim. Felaket tüydeler. Özellikle Toruk. Neredesin bebeğim? Arkadaşlar gel Toruk. Toruk gel. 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 <laughs> Toruk acayip tüydü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eşi orada. Aha şuna eşleyeceğim. Arkadaşlar şu dişi gerçekten iyi bir dişi. Lan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Kalıbı yerinde. Maviyi de tarçın mavi dişiyi de aha şu deli maviye eşleyeceğiz. Zaten fazla da e, jum, şov jumbomuz yok arkadaşlar. E, bunlar da işte dinlenenler ve elimizdeki bazı şeyler. Bakın şurada iki dişi var. Şurada da bir erkek var. İsteyen olursa bu piyetleri kaçırmasın. Verebiliriz Ankara'ya. Yani gördüğünüz gibi boyutları ha şunlardan tahmin edin arkadaşlar. Çeklerin yanında manyak gibiler. Gördüğünüz gibi. Sevdalar da yumurtladı arkadaşlar. O da yatıyor. Onu ama gösteremeyeceğim. Daha tepede. Erkeği dışarıda, dişisi yatıyor. Bunlar da böyle. Ve unutmadan şeylere de bir bakalım. Kanaryalarımı da göstereyim. Şey kalmasın. Başları kel kalmasın. Vallahi arkadaşlar hazroller ötüşünü hiç sevmedim. Bu arada kötü bir haber. İsmail'in bütün kanaryalarını fare yedi arkadaşlar. Depoda fare yedi ve çok kötü oldu. Bıraktı. Tamamen morali bozuldu. Depoda fare girmiş, hepsini boğmuş arkadaşlar. Bunlar bende kalanlar, işte cübbe var, Covid var. Gördüğünüz gibi Covid'in kafası bayağı şey olmuş. Covid dişi mi erkek mi onu bilmiyoruz. İnşallah dişidir. İşte cübbeyle vuracağız. Hayırlısıyla mevsimi gelince. Bu İsmail'in bana hediyeleri. Bir tane de işte okula götürdüm. Okulda da var bir tane bundan. Okulda ötüyor. Evet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın, ışığım çok kötüydü. İşte şeyler çalışmıyor, ledler. Ee, dediğim gibi hayırlısıyla halledeceğiz. Toruğumuzu eşleyeceğiz. Ama dediğim gibi çok felaket derecede tüylü arkadaşlar. Yani tüyden bir çıkarsa <laughs> oğlumuz inşallah arkadaşlar tüyden çıkar hayırlısıyla.
Valla Toruk'un formuyla arkadaşlar şu temiz kanatın formu bence uyar diye düşünüyorum. Bayağı iyi, iri bir kuş. Yani yanındaki çekler zaten iri arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Onlar iri kuşlar. Yani o bunlar burada çiftleşirlerse oha diyeceğim bu arada. Yani işte erkekle dişi ayırmamanın da bir zararı var arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Ama bu kadar geniş salmada da bunun bir zararının olmaması gerekiyordu ama oldu. Bunu düşünmem gerekiyordu. Düşünemedik. Yani ben salmanın genişliğine biraz güvendim. Şu tarçın da arkadaşlar bu deli maviyle iyi olur diye düşünüyorum. Bunlar full mavi verir. Ama arkadaşlar dediğim gibi yarışma kuşu standartlarına bunlar uyuyor. Yani ben bunu bayağı bir araştırdım. Bu kafa yapısı, duruş, tip iyi. Yani hayırlısıyla bakalım göreceğiz inşallah. Hı hı. Bu değil. İyi. <laughs> Ha toruğum. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir like atar ve yorum yaparsanız sevinirim. Ee, bakalım Forpus'ta ne yapacağız? Diğerleri de inşallah hallolacak. Şu e, ledleri de halletmemiz gerekiyor. Hayırlısıyla. Bakalım Forpus sistemimiz de oturursa iyi olacak. Ha bu arada arkadaşlar Rainbow projemiz bitiyor. Hafiften e, artık başladık. İsmail sağ olsun, şey İsmail diyorum, e, Muhammed sağ olsun dört tane bu hafta getirecek inşallah. Damızlık olmuş artık, eşe atılacak. Ee, yavaş yavaş burayı arkadaşlar dolduracağım. Buradaki takımları da birer birer göndereceğim. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.